I got no rules, I count 'em. I got no rules, I count 'em.
Selam herkese. Bugün Steam P U B G Solo First Person modunda Erangel map'indeyiz. İnşallah elimizden geldiğince, dilimizin döndüğünce bir şeyler yapmaya çalışacağım. Şöyle isterseniz direkt Mansion'a doğru gidelim. Mansion mı artık Mansion diye mi okunuyor bilmiyorum. Artık Mansion, Mansion fark etmez abi. Şöyle alalım, gerçekleştirelim. Özellikle bu tarz renkler kullanıyorum ki gözükmem birazcık daha zor olsun en azından. Mansiyon aslında benimle beraber gelen olmalıydı. Aslında bir kişi gidiyor. Aslında yana. Herif önümde bir yerde, çok yüksek ihtimal. Dedim ve önümden koşuyor abi adam. Başka var mıydı? Aşağıda mı? Yok sanıyorum aşağıda da. Vurduğuma bir bakmak istiyorum. Uzatılmışı var mı yok mu diye. Bu da diğer eleman gibi önümüze çıkabilir ya. Böyle hani keklik gibi alırız. Başka bir şey isteseydim keşke Allah'tan ya. Yok kanka yok, o işe geç. O işe geç kankam. Cover almazsan abi ağaca. Zaten ben açıktayım, açıkta oynuyorum. Maalesef vuruluyorsun. Oynayalım oraya artık. Madem arkadaş ses verdi bir kere. Önümde zaten moruk. Bir level kaskını gördüm sadece. Yeşil kıyafetler giymiş bir adamdı. Nasıl kötü oynanır? Böyle. Şurada mı gördüm bir adam? Oğlum Şahin gibi gözüm var ha. Peki o kime sıkıyordu? üç level herifin yeleği vardı bu arada.
Tamam, sen de bunu sıkıyor musun? Sana hızlıca şöyle bir bakayım. Şunu da alayım. Bu arkadaş tektir ya burada. sekizi varmış. sekiz takalım. Fark etmez. Bak ta oradan gördüm var ya şeyini. Hangar. Gördüm. Geçti. Bir daha geçti. Tutarsın inşallah. Oğlum niye bu kadar kötü oynuyorum bugün ya? Her zamanki halim mi acaba? Peki o ses nereden geldi? Tam sağım var. Lan. Sağım da vardı. Bir de sağım alan dışı. Yani buraya oynamak bence zorunda. Bence de zorunda. Yok kanka yok, onu geç. Paşam onu geç paşam. Biraz daha böyle safety oynayıp alanda kalabilirim. Adam var yine. Diyorum ama ben biliyorum. Salak gibi oynarsam bu adam beni yukarıdan vuracak. Ah be, headshot'sın oğlum, düş. Sola nereye bakıyordu ki o? Sola bakıyordu. Yandık ya. Solda var o zaman değil mi? Solda var o zaman. Sıkıntıya gireceğiz. Ve acayip açıktayım abi ya. Acayip açıktayım. Şimdi şuna sıkacağım. Herkese, haritadaki herkese fiş çıkaracağım abi. Yapacağım abi. Ben buyum.
<laughs> Lan ya. İlk vurduğum adam. Helal olsun lan, geldi intikamını aldı. İntikamını aldı herif. Güzel bir maçtı. Eğlenceliydi bana göre. Sprey atsam daha eğlenceli olacaktı ama atamadım. Bu arada bu adam da alanı ölecekmiş. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Şu vuruşumu da bir izleyelim. Çok vurmuşum. Adam da cezayı kesmiş.